İşte ikinci levelden artı 2 free spin, bir de kancamız var. Kancanın bu zamana kadar bir işe yaradığını çok görmedim ama şimdi inşallah yarar. 50 betten girdik. Hadi abi. Boş geçmeyelim. Boş geçmeyelim. Hasan abi. Devam et abi. 15.000 bir kasam vardı başladığımda. Ufak ufak gidiyorduk, bakalım. Bize ne verecek? Müdahale kralı. Çok güzel müdahale oldu. Yani verdiği paraya değil, İkinciyi verdi diye seviniyorum. Bizi artı 3'e sokar mısın lütfen? Rica etsem. Rica ediyorum senden. Hadi oğlum. Bak ya. O zaman müdahale geliyor. Kanca geldi. Kancanın bir işe yaramadığını söylemiştim ama yanılmışım. Evet abi. Kancayı da attıysa ben seni 3. free 3'e sokacağım diyor ya. X3'e sokacağım diyor seni. Sok bakalım babacım X3'e. Hadi. Bak ya. Hadi abi devamı gelsin. Heh. İşte bu. İşte bu. Güzel. 3'e girdik. Gelsen şaşırırdım. Gelsen şaşardım zaten bir tane daha. Hadi oğlum. Ver şöyle bize bir müdahale elden. Güzel. Güzel güzel. Çok güzel. Rakam da iyi. X10'a sokar mısın bizi? X10. Rica etsem. Yani ayıp olmazsa. Evet abi. Çok güzel gidiyoruz. Oğlum bizi X3'e sok dede. Balıkçı abi. Amca. Sok bizi X10'a. Hadi abi. Ah be. Müdahale lazım. Müdahale lazım dedim. Müdahale lazım. Müdahale lazım. Şimdi seni bekliyoruz. Bir tane daha. Hadi oğlum. Hadi lan. Müdahale olmadı. Oğlum hadi lan 5 free spin lan. Düş bir tane daha. Bak ya. Hadi koçum. Aslan. Hadi. Müdahale lazım o zaman. Müdahale de olmadı. Bizi bak X10'a sokmayacak. Lan bir tane düş lan. Düş. Düşmedi abi. Düşmedi. Düşmedi, güzel. 19.000 de güzel. Ama düşmen lazımdı reis. Kral. Orada gelecektin abi. Orada gelecektin baba. Sok bizi. Bir daha al. Bir daha al. Oğlum ben şimdi sana bir zar atarım. Nasıl bir zar biliyorsun? Dur abi.
Reis 15'te girdik. 25'e kadar şansımızı deneriz. Hadi bakalım. Hı! İşte bu 112.5'tan girdik. Bugün vanalar açık. Tut oğlum onu, daha fazla balıkçı. Bekle biraz. Şimdi salla baba. Gelsin. İkinci seviye. Bekle. Şimdi başla sallamaya. Bir daha geldi. Daha fazla kanca. Bekle abi. Bak çabuk hareket etti. Olmadı. Olmadı. Olsun. Olsun. Reis bize ver bak. Biz yabancı değiliz. Biz yabancı değiliz ya. Hadi abi. Heh. Gelsin 4.5 suyundan da koy. Abi devamını getir bak, biz yabancı değiliz. Biz her zaman buradayız. Hadi. O zaman müdahale istiyorsun sen. Sen müdahale istiyorsun. Böyle verip gönderme bizi. Ben çözdüm seni. Sen bunu istiyorsun. Bir daha yaparım bırakırım. Yok 4750 verdi gönderecek herhalde. 112 bete ayıp lan sana. Hiç utanman yok mu lan senin? Ver güzel bir şeyler. 1000 daha verdi. Bizi sepetledi. Bizi sepetledi. Kasa oldu 36. Bir daha gir hemen. Hemen gir. Hiç bizi uğraştırma. Hadi baba. Hadi reisim. Come on baby. Hadi oğlum. Hadi koçum. Evladım girer misin? Ya şunu yapma baba, alışa geçme baba ya. Sen devamını getir. Hadi reis. Bak verdiğini hemen aldın. Verdiğini hemen aldın. Madem öyle al bakalım 75. 112 bize iyi gelmedi. Hadi kral. Hadi kral. Geldi geldi. İnancım sonsuz. İnancım sonsuz. Gelecek. İki tane hem de. Nerede iki tane? Bir tane gelse.
O zaman bir spin alalım da görelim bakalım neler olacak. Arada böyle denemek lazım. Zaten artıdayız. Gelirse gelir, gelmezse yapacak bir şey yok. Balık güzeldir abi. Sadece balık. Hadi bakalım. Hadi kral. Devamını da getir. Bak şurada düşecektin işte araya. İki tane. Çok kötü niyetlisin. 7500 liraya 500 lira verme yani mümkünse. Bakar mısın? Lan bir bazuka mazuka atar insan be. Bak ya. Atmadı bazuka mazuka. Gel abi. Dur abi. 2600. Gel lan 3 tane. Hadi oğlum. Bak ana kalam kasamıza döndük bak. Hadi bakalım. Oğlum gir şundan. Gir lan. Bu girmedi. Hadi oğlum lan. Tahrik etme bizi lan. Oyuna sok. Hı. İşte bu. Bu sefer verirse alıp çıkarım. Abi ver biz kaçalım. Ekstra free spin güzel. Güzel abi. 12 free spinle başlayalım.
Hadi kral. Bize krallığını yap. İlkinde gel. Hadi amca güzel. Güzel, çok güzel. İşte istikbal böyle vaat edilir. İstikbal böyle vaat edilir. Devam. Güzel. Balık baştan kokarmış. Oğlum bizi X10'a sok. Bizi X10'a sok. Hadi koçum. Hadi aslanım. Güzel. Var ya. Daha nereden baksan iki tanesi daha var. Çünkü az verdi. Big win bile demedi. Hadi oğlum. Oğlum yapma lan şunu. Sana bırakıyorum. Müdahale etmeyeceğim. Hadi kral. Lan versene. Bak ya. Heh. En sonucunda bir daha verirsen çok güzel olur reis. Çok iyi olur. O kadar boş geçtin. Şimdi devamını getir. Getir. Şöyle güzel bir şeyler. Hadi. Güzel. Güzel. 7000. Aslan. iki tane daha kaldı. 2. Hadi aslan. Kaçtı. Hadi koçum. Hadi birader. Müdahale etmek zorunda bıraktırdı beni. 4 spin. Bak ya. Gelmedi aga. 11.000 verdi gönderdi. Ah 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 ah. Gelse süper olurdu. Yok abi. 11 verdi yolladı. Yeter, yeter abi. 15'te başladık. 27 yeteri kadar da heyecan yaptık. Dedik. Bak oyundan çıkacağız. Bizim çıkmamıza izin vermiyor. Kasayı 30 yaptı. Şimdi ben seni bir durdurayım abi. Dur abi. Heh. Reis ben ne yaparım? 10 free spin alırım. Bırakırım. Bu da bizim heyecanımız olsun. 10 free spin. 400'den diyelim. 400'den 10 free spin. Alırım. Hadi oğlum be. Düş lan. Düş oğlum lan 3 tane. Hadi lan. Düşmedi. Son bir tane daha çevirelim. Arkadaşlar bu tarz videolarımın devamı için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla kazanabilirdik ama yeter. Daha fazla zorlamaya gerek yok. Heyecan yaptık. Instagram ve Telegram'dan bana ulaşabilirsiniz. Şimdiden herkese bol şans diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.